Gündemdeki en önemli konu başlıklarından birisi de Suriyelilere vatandaşlık verilmesiyle ilgili tartışmalardır. Bu tartışmanın fitilini Cumhurbaşkanı'nın 2 Temmuz'da Kilis'te yaptığı konuşma ateşlemiştir. Sayın Erdoğan Suriyelilere kendi gönül dünyalarında vatanları ile eş tutup ülkemize ve milletimize sığındıkları için teşekkür etmiştir. Bize göre bu teşekkürün içi boş, anlamı yoktur. Hepsinden önemlisi ortada teşekkürü gerektirecek bir durum yoktur. Cumhurbaşkanı Kilis'teki konuşmasında Suriyelilere vatandaşlık hakkı vereceklerini duyurmuş, konuyla ilgili İçişleri Bakanlığı'nın attığı adımlardan bahsetmiştir. Kimi zaman sığınmacı, kimi zaman göçmen, kimi zaman da mülteci diye tanımlanan Suriyelilerin hukuki statüleri ise netleşmiş ve somutlaşmış değildir. Türk vatandaşlığının nasıl alınacağı, bu çerçevede hangi prosedürlerin izleneceği 5901 sayılı kanunda belirlenmiştir. Bu kanunun 11. maddesi başvuruda aranacak şartları, 12. maddesi de Türk vatandaşlığının kazanılmasında istisnai halleri sıralamıştır. Mezkur kanunda milli güvenlik ve kamu düzeni bakımından engel teşkil edecek bir hali bulunmamak şartıyla ilgili bakanlığın teklifi Bakanlar Kurulu'nun kararı ile yabancıların vatandaşlık hakkından yararlanabileceği ifade edilmiştir. Buradan anlaşılacağı üzere vatandaşlıkla ilgili işler Cumhurbaşkanı'nın yetkisi dahilinde değildir. Türk vatandaşlığını kazanmak isteyen yabancılar da kendi milli kanununa, vatansız ise Türk kanunlarına göre ergin ve ayırt etme gücüne sahip olmak, başvuru tarihinden geriye doğru Türkiye'de kesintisiz 5 yıl ikamet etmek, Türkiye'de yerleşmeye karar verdiğini davranışlarıyla teyit etmek, genel sağlık bakımından tehlike teşkil eden bir hastalığı bulunmamak, iyi ahlak sahibi olmak, yeteri kadar Türkçe konuşabilmek, Türkiye'de kendisinin ve bakmakla yükümlü olduğu kimselerin geçimini sağlayacak gelire veya mesleğe sahip olmak, milli güvenlik ve kamu düzeni bakımından engel teşkil edecek bir hali bulunmamak şartları aranmaktadır. Vatandaşlığın kazanılmasında istisnai haller ise Türkiye'ye sanayi tesisleri getiren veya bilimsel, teknolojik, ekonomik, sosyal, sportif, kültürel, sanatsal alanlarda olağanüstü hizmeti geçen ya da geçeceği düşünülen ve ilgili bakanlıklarca haklarında gerekçeli teklifte bulunan kişiler, vatandaşlığa alınması zaruri görülen kişiler ve de göçmen olarak kabul edilen kişiler şeklinde sıralanmıştır.
1951 mültecilerinin hukuki durumuna dair Cenevre Sözleşmesi'ne göre mülteci, ırkı, dini, milliyeti, belli bir sosyal gruba mensubiyeti veya siyasi düşünceleri nedeniyle zulüm göreceği korkusu taşıyan ve bu yüzden ülkesinden ayrılan ve korkusu nedeniyle geri dönemeyen veya dönmek istemeyen kişidir. Göçmen ise genellikle ekonomik nedenlerle veya içinde bulunduğu sosyal ortamın olumsuzluğu bahanesiyle kendi ülkesini gönüllü olarak terk ederek başka bir ülkeye yasal veya yasa dışı yollarla giden, orada yaşayan yabancıdır. Kısaca mülteciler mal varlıklarını geride bırakarak hayat hakkına gelebilecek bir zarar neticesinde güvenli bir ülkeye iltica etmekteyken göçmenler ekonomik anlamda daha rahat yaşamak amacıyla göç etmektedir. 5543 sayılı İskan Kanunu'nda göçmen tanımlanmış ve şöyle ifade edilmiştir. Türk soyundan ve Türk kültürüne bağlı olup yerleşmek amacıyla tek başına veya toplu halde Türkiye'ye gelip bu kanunun gereğince kabul olunanlardır. Bu itibarla Suriyelilerin hukuki statülerinin hangi kategoride olduğu belirlenmeden yapılacak her siyasi tasarruf sorgulanacak ve ters tepecektir. Biz Suriye'deki iç savaş şartlarından dolayı ülkemize sığınanlara elbette gönlümüzü açalım, ekmeğimizi paylaşalım, Türk milletinin cömertliğini ve alicenaplığını gösterelim. Komşuluk hukuku neyi gerektiriyorsa onu yapalım. İnsani yardım ve desteğimizi muhataplarına sunalım. Bunlara bir diyeceğimiz olmayacaktır. Ancak Suriyelilerin Türk vatandaşlığına alınmaları konusunu siyasi dürtü ve oy hesabıyla gündeme getirmek bir defa sorumsuzluktur. Kendi vatanlarını bırakıp gelenlere bir kalemde Türk vatandaşlığı payesi vermek, ortak vatandan bahsetmek eğer düşüncesizlik değilse telafisi imkansız bir şuursuzluktur.